Vali İbrahim Akın kurum ziyaretlerine devam ediyor. İbrahim Akın, Orman İşletme Müdürlüğü ile MEDAŞ'ı ziyaret ederek incelemelerde bulundu. Programına Orman İşletme Müdürlüğü'nü ziyaret ederek başlayan Vali İbrahim Akın, göreve yeni atanan Kurum Müdürü Alper Çimen'e hayırlı olsun dileklerini ileterek kurumda yürütülen faaliyetler ve ağaçlandırma çalışmaları hakkında bilgiler aldı. Ülkemiz genelinde olduğu gibi ilimizde de orman varlığımızı artırmak adına önemli çalışmalar yürütüldüğünü belirten Vali İbrahim Akın, ağaçlandırma çalışmalarına önem verdiklerini söyledi. Son yıllarda yapılan yoğun çalışmalar neticesinde ilimizde orman varlığının iki kat artarak %7'ler seviyesi çıkarıldığını ifade eden Vali İbrahim Akın, "Tabi bu oranı da asla yeterli görmüyoruz. Geçmiş yıllarda olduğu gibi her yıl yapılan fidan dikimi artarak devam edecek, mevcut alanların bakımı yapılacaktır. Gelecek nesillere daha yeşil, daha temiz ve daha yaşanabilir bir Kırşehir bırakmak için hepimize büyük sorumluluklar düşmektedir. Orman İşletme Müdürlüğü personelimizin de bu anlayışla hizmet ettiğine inancım tamdır," dedi. Daha sonra, Meram Elektrik Dağıtımı ziyaret eden Vali İbrahim Akın, göreve yeni atanan MEDAŞ Müdürü Serdar Selci'ye hayırlı olsun dileğinde bulunarak kurumun çalışmaları hakkında brifing aldı. Ziyareti sırasında yaptığı konuşmada, elektrik enerjisinin vatandaşlarımıza kesintisiz şekilde ulaşmasının çok önemli olduğunu belirten Vali İbrahim Akın, günümüzde sosyal yaşantımızdan üretime kadar hayatımızın her noktasında ihtiyaç duyduğumuz elektrik enerjisinin sorunsuz şekilde dağıtımını sağlama gayretinde olan MEDAŞ çalışanlarına başarılar diliyorum dedi. Vali İbrahim Akın'ın ziyareti, MEDAŞ birimlerini gezerek binada incelemelerde bulunması ile sona erdi.